Eğleniyor musun?
Önce bir karnımı doyurayım, anlayacağım o zaman.
Selim, o çocuk için yani Yaman hakkında. Biraz ileri gittim galiba.
E herkes bir frene basacak artık.
Gerçekten çok özür dilerim. Karı koca ne kadar yardımsever olduğunuzu biliyorum. Hele Ender'in bizim için yaptığı müthiş bir şey. Faruk'a hiç düşünmeden yardım elini uzattı sağ olsun. Arkadaşlık diye buna derim ben işte. Düşün, tam beş yüz bin dolar. Kim kime verir bu zamanda? Ender sayesinde derin bir nefes aldık. Çok sağ olun ikiniz de.
Dostluklar ne güne lazım Sude. Konu bile etme.
Ah. <laughs> Bu kadar parayı nereye koyacağım ben? Şeytanın bacağını kırdım vallahi. Oh, şansım açıldı.
Kazandığımız paraları almıyoruz. Bağış kutusuna atıyoruz.
Aa, kim diyor? <laughs> Ay, enayi miyim canım ben? Aa, durun durun, nereye gidiyorsunuz? Beni izlemeye devam edin, daha çok kazanacağım. Senin pantolonunu alacağım ayağından, pantolonunu. Ay, al kardeşim al. Ya aa, darılırım bak. Ya canım göz hakkı diye bir şey var. Al oğlum al. <laughs> Ah, <laughs> ortalığı kırıp geçiriyorum vallahi. Şansım kırıp. Ay, pomdan akıyor. <laughs>
Artık içmesen daha iyi olur bence.
Hmm. Evet, o kadar çok meyve suyu içtim ki <laughs> şişirdim.
Seni arıyordum. Konuşabilir miyiz?
Aa, tabii buyurun buyurun.
Ne oldu?
Sonunda oldu. Teşekkür ederim. Beren, al bakalım bir pandan oldu.
Ay şaka yapıyorsun herhalde.
Biliyor musun Selim'in paradan haberi yokmuş.
Söylemedin değil mi?
Bunun da sizin sırlarınızdan biri olduğunu nereden bileyim? Teşekkür etmek istedim. Selim de biliyor zannettim.
Allah kahretsin seni Sude.
beş yüz bin dolar Ender. beş yüz bin dolardan bahsediyoruz. Benim bir yılda kazandığımdan daha fazla para.
Kendi paramdan verdim.
Nereden olursa olsun. O kadar parayı nasıl çıkarıp veriyorsun?
Hibe etmedim Selim, borç olarak verdim.
Neyse ne. Benim niye haberim yok? Niye benden gizliyorsun?
Faruk durumunun bilinmesini istemiyordu.
Ben herkes değilim Ender. Ben senin kocanım. Bunu benden saklamayacaktın. Faruk'u korumak için beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Biraz sakin olur musun lütfen?
Bana söylemeye tenezzül bile etmedin.
Selim...
Lütfen. Karımla özel konuşuyorum.
Tabii.